Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün Karabaş kümesindeyiz. Burayı niye çekiyorum arkadaşlar? Çünkü çok fazla yavru aldım buradan. Ciddi anlamda yavruların sayısı arttı. Ben de sizinle paylaşmak istedim çünkü kuşlar büyüyor. Sonra siz diyeceksiniz ki ya Özkan abi ya da Özkan e, sende bu kadar kuş yoktu, yeni kuşlar mı aldın diyeceksiniz. Yok arkadaşlar, yeni kuş almadım. Yavrularım çok ve büyüyorlar. E, benim kuşlarıma dahil oluyorlar. E, çok keyifli, çok zevkli bir durum. Karabaşları çoğaltmak istiyordum. Hepi topu iki çift, bir beyaz bir çapardan. Yani iki beyaz iki çapardan. Bu kadar karabaş yaptık. Allah'ımıza büyük şükürler olsun. Kuşlarımızın da hali vakti yerinde. Sakallar, gagalar, bazıları kötü tabii, bazılarına çok iyi diyemem. Ama yavaş yavaş toparlıyoruz, yavaş yavaş düzeltiyoruz. Mesela arkadaşlar örnek olarak şu yavrular. Şu iki yavru, özellikle şu arkadaki sakala, gagaya, göze bakar mısınız arkadaşlar? Temiz de şu ortadaki yavrudan bahsediyorum. Hem renk olarak çok güzel hem de temizlik olarak çok güzel. Diğeri kardeşi biraz daha lekeli verdi. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kuşları temizlemeye, toparlamaya çalışıyoruz. Maşallah sana. Şunun pozlara bak, pozlara. Gagaları umarım kararmaz. İnci gibi gagaları vardı. Biraz böyle karardı gibi. Büyüsünler, göreceğiz. Bu da diğer yavrumuz. Maşallah sana. Bu dişi çıkacak arkadaşlar. Bu erkek çıkacak. Çok güzel bir erkek olacak. Ay maşallah sana. Şimdi bu iki yavru böyle. Bunları gördünüz. Şimdi sıradan gidelim arkadaşlar. Çok fazla yavru var. Hızlı hızlı geçeceğim. Şurada mesela bir çiftim vardı. Bunlar yumurtladılar. Arkadaşlar burada iki tane Amerikan şov yavrusu var. Biri sazlı verdi. Bakın şunların böyle güzelliğine, renklerine bakın, renklerine. Dur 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 dur, korkma, dur dur dur. Gel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Tosun Paşa, Tosun Paşa. Böyle yavru mu olur ya? Kocaman kocaman yavrular. Geç. Oy maşallah sana. Diğeri de bu arkadaşlar. Gel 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 gel. Vallahi bunlar Tosun Paşa ya. Koca koca kuşlar olmuşlar bunlar ya. Şunların iriliklerine bakın arkadaşlar. Maşallah size. Daha sarı tüyleri var. Kocaman kuş oldular ya.
Dediğim gibi iki tane burada var. Hızlıca geçiyorum. Burada benim uçurduğum karabaşı aşağıya indirmiştim. Yavruladılar, yumurtladılar. Böyle bir yavru çıktı. Komple Arap gibi arkadaşlar ama birkaç yerinde beyazlığı var. Normalde çapar demem lazım. Ama çok fazla siyah lekesi var. Beyazı çok az. Büyüsün göreceğiz. Burada bir karabaşımız var. Lekeli geldi böyle gene. Temiz bir karabaş değil. Ama çalışılabilecek bir kuş. Beyaz bir kuşla vurursam daha temiz yavrular elde ederim. Bunu da geçiyorum. Var. Daha çok yavrumuz var. Arkadaşlar şurada yatan kuşlarım var. Bunların da yumurtası yakında çıkacak. Burada bir çift yavrum var. Arkadaşlar bu kuşların babası beyaz, anası karabaş. Ama ikisi de beyaz çıktı. Bu yavruların ikisi de beyaz. Enteresan. Kelebekler normalde böyle çift beyaz vermez pek. Ama vermiş. Bunların da gagası gözü çok güzel olacak. Bakar mısınız şuna? Bembeyaz bir yavru. Hemen kardeşin yanına koyalım. O da beyaz. Arkadaşlar asıl bombalar burada. Gel bakalım, gel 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 gel. Daha ilk defa dokunuyorum bunlara. İlk defa el değiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şekeri posta. Şekeri denmez buna. Limoni posta. Çok güzel bir posta oldu. Hay maşallah sana, şunun güzelliğe bak. Bir de bunun kardeşi var. Onu da göstereceğim. Gel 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 gel. Evet. Şekeri posta dediğimiz aslında bu. Bunlar kardeş. Benim beyaz postamla şekeri postamdan çıkmalar. Ay maşallah size. Büyüdüler. Bunlardan bir yavru alayım dedim ya bu postalardan. Bu dişi çıkacak büyük ihtimalle. Yok, bu erkek mi çıkacak? Bilmiyorum ki anam, ikisi de aynı boyda. Fizikleri aynı. Şöyle yan yana mı koyayım sizi? Dur kaçma dur. İlk defa el değiyorum arkadaşlar. Bunlara marka takmadım ama şunların güzelliğine bakar mısınız? Kurban olayım ben size. Çok güzel yavrular. Özellikle şu açık renkli olan çok hoşuma gitti. Gel, gel. Dur, sıkmak istemiyorum seni. Kaçmaya çalışma işte. Şöyle aşağıya bırakayım da bunlar yuvalarına girsinler. Şunu da alalım. Gel. Anne baba çok güzel bakıyor arkadaşlar. Bu bakıcı postalarımın yavruları. Normalde ben kelebek baktırıyorum onlara. Ama bir seferliğe mahsus kendi yavrularını alayım istedim. Sonra burada bir çaparım yatıyor yumurtaya. Az kaldı çıkar. Burada bir karabaşım yatıyor yumurtaya. Bu da az kaldı çıkar.
Bir de burada bir yavrum var arkadaşlar. Bu benim karabaşım var ya, benim karabaşım. Hani bu kafama konan, elime konan kuş. İşte bu o. Uy maşallah sana. Bunun da yavrusu bu. Aynı babası gibi oldu. Böyle lekeli lükeli böyle. Karman çorman bir yavru. Ama ben bundan bir yavru almak istiyordum. Nasip oldu. Babasının soyu. Evet, devam edelim. Burada bir tane dönek yavrumuz var arkadaşlar. Aslında bu dönek değil. Bu dolapçıyla dönek kırması. Mavi bir kuş verdi. Mavi galaca diyorlar buna. Çok güzel bir yavru. Bunu uçuracağım inşallah. Merak ediyorum. Şöyle biraz yaklaşsam kaçar mısın sen? Heh, şöyle göstereyim seni bir. Paçasız. Zaten dolapçılar da paçasız oluyor biliyorsunuz. Ama mavi bir renk verdi. Bak bak bak, sen niye dövüyorsun? Kardeşini eşek. Bak nasıl dövüyor ya. Arkadaşlar bir de burada yavrumuz var. Bu daha yeni çıktı. Minnacık bir şey. Oy kurban olayım sana ben. Daha yeni çıkmış, yeni yeni. Minnacık. Çok fazla dokunmayalım da şöyle bırakalım. Oy kurban olayım sana ben. Buna da garip bakıyor. Gel kızım gel. Gel yavruna bak gel. Ay öleyim sana ben ay. Ay öleyim sana ben. Bu da garibimiz arkadaşlar biliyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Daha bitmedi. Şurada da bir yavru takımımız var. Maşallah size. Arkadaşlar bunun bir tanesi beyaz, bir tanesi karabaş verdi. Beyaz çok güzel bir beyaz. Karabaş çok güzel bir karabaş. Tek kusurumuz kuyruğunda elif var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Normalde bunun olmaması lazım. Bu hata. Ama böyle çıktı. Yapacak bir şey yok. Çok güzel kafa kuyruk verdi. Hiçbir yerinde leke yok. Şöyle bırakayım yere bir. Bakın. Hiçbir yerinde leke yok. Ama kuyruklarında beyazlıklar var. Ona biz elif diyoruz. Niye böyle çıktı bilmiyorum. Şunları bir koyalım da şöyle. Bunlar böyle kalsınlar koruma altında. Niye öyle çıktı bilmiyorum arkadaşlar. Normalde Karabaş'ta elif kuyruk iyi değildir. Ama ben size şimdi anne babayı göstereyim. Şaşıracaksınız. Arkadaşlar babamız şu. Babamız şu. Ben çok güzel bir karabaş gelir diye düşünüyorum ama bakın babamız şu. Annemiz de hemen yanındaki. İşte o beyaz kuşla elifli yavru bu iki karabaşın yavrusu. Baba da ana da çok güzel. Hem sakal olsun hem boy pos olsun, renk olsun, temizlik olsun. Ama maalesef elif kuyruk verdi. Yapacak bir şey yok. Bazen öyle çıkabiliyor.
Şu da bana Hasan abimin hediyesi. Karabaşçı Hasan dayının. Çok teşekkür ediyorum ona. Allah razı olsun. Çok güzel bir dişi verdi bana. Onu da değerlendireceğiz. Bir de şurada bir yavrum var. Bu artık büyüdü. Bunu yavrudan saymıyorum. Kocaman kuş oldu. Kaç tane yavrumuz oldu şimdi sayalım. Yumurtadan çıkmış olanları sayacağım. İki tane orada dragon yavru var. Bir tane şurada var üç. Bir tane burada var dört. İki tane şurada var beş, altı. İki tane posta var yedi, sekiz. Bir tane burada var dokuz. Bir tane garibin yattığı var on. İki tane de burada var on bir, on iki tane yavru var. Aslında on iki değil. Bir tane bu var on üç. Bir tane bu var on dört. Şöyle biraz zoom yapayım. Bir de şu var on beş. Arkadaşlar on beş tane yavru var. Daha uçacak pozisyona gelmemiş. Yeme düşmüş düşmemiş on beş tane yavru var. Daha sezonun başındayız. Ben on beş tane yavru aldıysam Allah bilir sezon sonuna kadar kaç tane yavru alacağım. Daha çıkacaklar var. Yumurtalardan çıkacaklar var daha. Onları da bekliyoruz. Çoğaltacağız ya. Vallahi gittiği yere kadar. Artık yapacak bir şey yok. Üreyecek bunlar. Bakalım. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim postaların, yavru postaların annesiyle babası da bunlar. Şöyle netleştireyim bir. Evet. Baba şekeri, anne beyaz. Yavrular da öyle çıktı. Çok da güzel renkleri çıktı. Posta kuşunu da seviyorum ya. Sevmiyorum değil. Ben müsaade istiyorum sizden. Bakın bu iki tane beyazın da anası bu. Ne gariptir ki ikisini de beyaz verdi. Bunun erkeği beyaz. O da şu herhalde. Evet bu. Erkeği de bu. Evet ben müsaade istiyorum. Benim kuşlar biraz azıttı. Bu yumurtaya kovalıyor. Oğlum rahat bırak kuşu, rahat bırak ya. Allah Allah, eşek sıpası. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.